E, kişi gittiği zaman Allah'ın izniyle çalışmaya gidiyor, çalışıyor. Ailesinin rızkı için çalışıyor, gayret ediyor. Ve yorgun argın eve dönüyor. Eve geldi, pili bitmiş adeta. Hani öyle oluyor ya, tabii işten işe değişiyor. Ama böyle bir durum düşünün ki siz gittiniz, çalıştınız, yorgun argın döndünüz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin rızkı için gidip çalışan, yorgun argın, o efendim evine gelen o Müslüman için şu müjdeyi veriyor ki Allahu Teala kişinin işlemediği, işlemiş olduğu öyle günahlar vardır ki o günahları şu bu değil, ancak Allah yolunda ailesinin rızkını temin için çalışıp da yorulması o günahları bağışlattırır, o günahlara kefarettir diyor. Allahu Ekber. Çalışıyoruz, yoruluyoruz, günahlarımız bağışlanıyor. Hatta öyle bağışlanmayacak günahlarımız var ki o sebeple bağışlanıyor. Ya hocam bunun esprisi ne? Yani buradaki hikmet nedir? Yani ne güzel bir hikmet, ne güzel bir temel ilke var ki biz çalıştığımız zaman helalinden kazanacağız, harama bulaşmayacağız ve ailemizi de efendim merde de namerde de kimseye muhtaç etmeyeceğiz. İşte temel espri bu. Herkes ailesini korursa, çoluk çocuğunu korursa, maddi ve manevi olarak ihtiyaçlarını giderirse ne olur? Allah'ın izniyle ailemiz sağlam olur. Aile sağlam olursa millet sağlam olur. Millet sağlam olursa devlet sağlam olur. Devlet sağlam olursa ümmeti Muhammed sağlam olur. E biz de bunu istiyoruz elhamdülillah. Rabbimiz ailemizi, milletimizi, devletimizi, ümmeti Muhammed'i razı olduğu bir şekilde sapasağlam olan kullarından eylesin.